Ordan Burdan kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta A yüz bir marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladım. Katalogda çok güzel ürünler var. Kataloğa geçmeden önce hepinizden ufak bir ricam var arkadaşlar. Mutlaka videoya beğeni atıp kanalımıza abone olup videoyu arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın ve gelmesini istediğiniz ürünleri de yorum olarak videonun altına mutlaka mutlaka yazın arkadaşlar. Kataloğa başlıyoruz. Tek kişilik lastikli çarşaf yüze iki yüz santimetre toz pembe renginde iki yüz lira. Çift kişilik olan da yüz altmışa iki yüz santimetre yine toz pembe renginde iki yüz seksen liralık fiyatı var. Şarjlı damacana su pompası dört watt gücünde tam dolu şarj ile ortalama seksen litre su pompalayabiliyor arkadaşlar. yüz liralık fiyatı olacak. Bayan sporcu bustiyer small medium large X large bedenlerde doksan lira. Bayan cepli sporcu tight small medium large X large bedenlerde yüz yirmi liralık fiyatı var. Borosilikat kaşıklı baharatlık seti ikili bir ürün. Bambu kapaklı ve bambu altlıklı yüz liralık fiyatı var. Bambu kapaklı borosilikat kupa çeşitleri geliyor arkadaşlar. otuz beş liralık fiyatı olacak. Üçlü süzgeç seti geliyor. yirmi iki, on yedi ve on iki santimetre ebatlarında üçlü set fiyatı yüz kırk lira. Aprilla su dalgası maşası hızlı ısınma ve hızlı su dalgası yapma özelliği mevcut. dört yüz altmış liralık fiyatı olacak. iki yılda garantisi var. Schaefer saç kurutma makinesi iki kademeli hız ve ısı ayarı mevcut. Soğuk hava üfleme butonu da var arkadaşlar. iki yıl garantili beş yüz liralık fiyatı olacak. Arzum'dan Multi Blender seti bir buçuk litre doğrama haznesi ve bin beş yüz watt gücünde bu ürün dört yılda garantisi mevcut. bin beş yüz liralık fiyatı var. Kiwi markasından seyahat ütüsü katlanır sap ile seyahatler için ideal bir ürün. Farklı renk seçenekleri de mevcut. beş yüz liralık fiyatı var. Borosilikat French Press ve kupa seti dört yüz mililitre borosilikat French Press, iki yüz seksen mililitre de borosilikat cam kupası mevcut arkadaşlar. Ahşap altlığı da var bu ürünün, yüz otuz liralık fiyatı olacak. Dijital baskılı kadife kaymaz saçaklı salon halısı altı metrekare, farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Yıkanabilir bir ürün, fiyatı bin lira olacak. Taç markasından Bella döküm basık tencere üç litre kapasiteli yirmi altı santimetre arkadaşlar. İki farklı da rengi mevcut, beş yüz seksen lira. Cem markasından ezme tava geliyor arkadaşlar. Yanmaz yapışmaz granit iç kaplaması ve ısıya dayanıklı granit dış kaplaması mevcut. Güzel ve şık bir ürün, yirmi altı santimetre çapında iki yüz liralık fiyatı var.
İki bölmeli yemek taşıma kabı, farklı renkleri mevcut bu ürünün. üç yüz dört kalite paslanmaz çelik iç haznesine sahip ve iki bölmeli bir ürün arkadaşlar. üç yüz liralık adet fiyatı var. Metaltex karma kek kalıbı arkadaşlar yirmi altı santimetre, otuz santimetre baton ve otuz santimetrede yine tart kalıbı olarak geliyor. yüz liralık adet fiyatı olacak. Döküm kek kalıbı çeşitleri geliyor arkadaşlar. Dilim kek kalıbı yirmi üç santimetre ve tart kek kalıbı çeşitleri geliyor. yirmi altı santimetrelik ürünler, adet fiyatı üç yüz lira. Tek kişilik yorgan yüz elli beşe iki yüz on beş santimetre iki yüz altmış dokuz lira. Çift kişilik yorgan yüz doksan beşe iki yüz on beş santimetre üç yüz liralık fiyatı var. Nehir markasından elli yıl garantili servis gereçleri geliyor arkadaşlar. üç yüz kalite yekpare paslanmaz çelikten üretilmiş ürünler bunlar. Kepçe, kevgir, spatula ve kaşık geliyor arkadaşlar. Her bir ürünün adet fiyatı yüz lira olacak. Bambu kapaklı borosilikat demlik geliyor. bir nokta iki litre kapasiteli, üç yüz santigrat dereceye kadar ısıya dayanabiliyor. iki yüz otuz liralık fiyatı var. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Videoya da bir beğeni atıp arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Kanalımıza abone olmayı da ihmal etmeyin. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nehir markasından elli yıl garantili yemek kaşığı ve yemek çatalı otuz lira adet fiyatı, tatlı kaşığı ve tatlı çatalı yirmi üç lira adet fiyatı, çay kaşığı da adet fiyatı on beş lira arkadaşlar. Paşabahçe markasından Gastro Butik Reçellik altılı bir ürün arkadaşlar, yetmiş liralık fiyatı var. Erkek bisiklet yaka sweatshirt medium large X large bedenlerde yüz yetmiş lira olacak fiyatı. Cam sunum kasesi geliyor, doksan liralık fiyatı var bu ürünün. Keçeli ütü masası kılıfı yüz otuz beşe elli yedi santimetre ebatlarında, farklı renk ve desen seçenekleri mevcut, altmış liralık fiyatı var. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın ve ürünlerin fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi de yine yorum olarak aşağıya yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı ihmal etmeyin. Videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kiwi markasından tüy alma cihazı iki yıl garantili bir ürün, bin altı yüz liralık fiyatı var. Lava markasından döküm sahan geliyor arkadaşlar. üç kat emaye kaplama ve iki fırınlama yapılmış. Bu üründe yirmi santimetrelik bir ürün beş yüz lira fiyatı.
Homent'ten tost makinesi geliyor arkadaşlar. Döküm plakaları mevcut bu ürünün bin altı yüz liralık fiyatı olacak. Aprilla'dan erkek bakım seti yedi aksesuarlı ve seyahat çantası da ürüne dahil arkadaşlar. iki yıl garantili dört yüz kırk liralık fiyatı var. Akel termostatlı yuvarlak fırın iki yıl garantili bir ürün bin yüz lira olacak fiyatı. Kiwi çay makinesi üç yüz dört kalite paslanmaz çelik bir ürün iki yıl garantili dokuz yüz lira fiyatı. Pirana markasından oto cam sileceği çeşitleri geliyor. elli beş, elli ve kırk beş santim arkadaşlar. Kolay montajlanabilir bir ürün. Fiyatı kırk lira. Pirana'dan bir artı bir hoparlör geliyor arkadaşlar. Fiyatı yüz seksen lira. Sinbo elektrikli çay makinesi sekiz yüz liralık fiyatı olacak bu ürünün. Oyuncak Kartela'da balık ve ördek doksan liralık fiyatı var. Kiwi markasından taşınabilir hortum makarası on metrede hortumu var arkadaşlar. iki yüz altmış liralık fiyatı olacak. Pamuklu televizyon battaniyesi farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Adet fiyatı yüz otuz lira. Araç için eksi otuz yedi derece radyatör antifrizi üç litrelik yüz liralık fiyatı var. Flavel'den dik süpürge geliyor arkadaşlar. iki yıl garantili bir ürün. beş metre kablo uzunluğu var bu ürünün. bin liralık fiyatı olacak. Bordürlü yüz havlusu elliye seksen beş santimetre ebatlarında farklı renk seçenekleri mevcut bu ürünün. Adet fiyatı kırk lira. Yaylı yatak geliyor yüz altmışa iki yüz santimetre ebatlarında otuz iş günü içerisinde ücretsiz teslimatı mevcut. beş bin üç yüz lira fiyatı. Kiwi markasından seramik tabanlı buharlı ütü farklı renkleri mevcut arkadaşlar. yedi yüz altmış liralık fiyatı olacak. Kiwi'den yağsız airfry geliyor arkadaşlar. iki yıl garantili bir ürün bin dört yüz liralık fiyatı olacak. Saçaklı kaymaz taban fitilli salon halısı dört metre karelik bir ürün. Farklı renk seçenekleri mevcut arkadaşlar ve yıkanabilir bir ürün. sekiz yüz liralık fiyatı var. Bianca karnıyarık tenceresi Has Cevher markasından geliyor. yirmi altı santimetre ve dört milimetre kalınlığında bu ürün dört yüz liralık fiyatı var. A B S valiz çeşitleri geliyor arkadaşlar. Büyük boy yedi yüz otuz lira, orta boy altı yüz otuz lira ve kabin boy da beş yüz otuz liralık fiyata sahip. Kilim geliyor arkadaşlar seksene yüz elli santimetre ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut bu ürünün fiyatı yüz altmış lira olacak. Yastık kılıfı ikili bir ürün elliye yetmiş santimetre ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Adet fiyatı elli lira.
Pierre Cardin erkek bakım seti iki yıl garantili bir ürün, beş yüz elli lira fiyatı. Pamuklu desenli paspas elliye seksen santimetre ebatlarında, fiyatı yüz lira. Cam pasta tabağı on yedi santimetrelik bir ürün, fiyatı on beş lira olacak. Pirana markasından avuç taşlama iki yıl garantili bir ürün, beş yüz liralık fiyatı olacak bu ürünün. Kazıklı bahçe fiskiyesi Kiwi markasından geliyor, iki yıl garantili bir ürün, elli beş liralık fiyatı var. Evcil hayvan su çeşmesi geliyor arkadaşlar, beş yüz liralık fiyatı var bu ürünün. Kiwi markasından elektrikli üfleme makinesi beş yüz liralık fiyatı olacak. Cam saklama kabı farklı kapak renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı yirmi lira. Pierre Cardin'den epilasyon seti iki yıl garantili bir ürün, dört yüz kırk liralık fiyatı var. yirmi altı jant bisiklet yirmi bir vitesli iki yıl garantili üç bin liralık fiyatı olacak. S E K dört programlı bulaşık makinesi on iki kişilik yıkama kapasitesi mevcut. Vestel servis güvencesiyle iki yıl garantili sekiz bin beş yüz lira. Kiwi'den portatif buharlı kırışık giderici iki yıl garantili bin watt gücünde yedi yüz liralık fiyatı var. Ve bir kataloğun daha sonuna geldik arkadaşlar. Katalogda çok güzel ürünler vardı. Umarım sizler de ürünleri beğenmişsinizdir. Yorum olarak aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki katalogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.